Burada gerçekten her kapının arkasında bir hazine yatıyor. Gaziantep demek pek çok şey demek. Gaziantep demek, Zeugma demek, Zeugma demek, Çingene kızı demek, Çingene kızı demek de mozaik demek. Peki ama mozaik ne demek? Beni takip edin. Merhaba.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, buyurun.
Teşekkürler. Şu an bitirmek üzere olduğunuz bir mozaik eser var.
Bir mozaik parçası. Evet.
Ne yapıyoruz şu anda?
Şu anda Germanika mozaiklerinden bir figürü burada replikasını yapıyorum.
Bu figür.
Evet.
Peki. Hangi taşları kullanıyoruz? Özelliği nedir bu mozaik taşının?
Burada kullandığımız
Mozaik taşı diye mi geçiyor bu arada?
mermer ve traverten türü taşlardır.
Mermer.
Genel olarak da doğal taş adı verilir. Traverten daha yumuşak, mermerler daha sert taşlardır. Biraz kesmesi bile zor olur.
Mozaiğin geçmişine biraz gittiğimiz zaman neler biliyoruz? Yani evet yüzyıllar öncesine dayanıyor ama hangi dönemlerde kullanılmış, günümüze nasıl hala ulaşabilmiş?
Mozaik sanatı en fazla Roma ve Bizans dönemlerinde yaşatılmıştır, yapılmıştır. Günümüze kadar da ulaşmıştır.
Ki o zaman nerede kullanılıyormuş? Yapılarda mı, eşyalarda mı, hangi alanlarda daha çok karşımıza çıkıyormuş?
İnanır mısınız, şöyle bir tezat var. Mozaik sanatı o zamanlar mimarinin içinde.
O zaman da sanat gibi miymiş peki?
Evet, mimarinin içinde.
Peki bu Zeugma'nın özelliği nedir? Birçok eserin orada olduğunu biliyoruz ama oraya gezdiğimiz zaman bize ne anlatıyor?
Zeugma döneminin şatafatını, ihtişamını anlatır. Onun sebebi de orada yaşayanlar tamamen İpek Yolu üzerinde ticaret yapan o dönemin en zengin tüccarlarıdır.
Peki neler görüyoruz orada?
O dönemin inançlarını görüyoruz, geleneklerini, göreneklerini görüyoruz.
Dünyaca ünlü Çingene Kızı da onlardan bir tanesi.
Çingene Kızı mozaiği zaten sembol olmuştur hem Gaziantep'e hem de Kültür Bakanlığı vasıtasıyla ülkemize.
Peki onun özelliği ne? Yani ben bir tane özelliğini biliyorum. Özellikle gözlerinin her nereye giderseniz gidin sizi takip ettiğini.
Evet. Hı hı.
Peki bu nasıl mümkün olabilmiş? O zaman nasıl düşünülebilmiş böyle bir şey?
Zeugma Müzesi'ne baktığınız zaman diğer mozaiklerdeki insan silüetleri ya da tanrı, tanrıça silüetlerinin bakışlarının hepsi sağa, sola ya da boşluğadır. Ama Çingene Kızı'nda doğrudan size bakan bir açı vardır. Mümkün olsa da görseniz posterlerinde fark edersiniz. Dört cepheden de size bakan bir bakış vardır.
Keşke Çingene Kızı'nı da görebilseydim ya.
İkincisi de diğer mozaiklerdeki taşların renk sayısı 5 ya da en fazla 6 iken Çingene Kızı mozaiğinde 13 ayrı renk kullanılmıştır.
Bu renkler de mesela taşın özelliğinden mi yoksa renklendirilmiş mi mesela sonra da?
Taşlar tamamen doğal taşlardır.
Yine doğal.
Zaten Fırat'ın debisi içerisinde kıyılarına sürüklediği taşlardan toplanılarak yapılmıştır.
Ne kadar emek verdiniz? Kaç yılda usta oldunuz? Bu da çıraklık gerektiren bir iş mi? Sadece yetenek yeterli mi?
Yetenekten ziyade bu işte sabır gereklidir.
Yani emek istiyor kesinlikle, sabır istiyor ve çalışmanız gözümün önünde pek çok küçük farklı parça var. Bunları anladığım kadarıyla teker teker yerleştirmeye çalışıyorsunuz.
Teker teker kırıp yapıştırıyoruz. Evet, örneğin size de uygulama yaptırabilirim.
Tabii ki çok isterim. Tutamıyorum. Aa, <laughs> arkayı.
Bir daha kırın.
Arkayı anladım. En azından.
Bu tarafta tutarsanız.
Ha. Ben çok güçsüzüm. <laughs> Açıkçası kırma kısmı değil ama yerleştirme kısmı bence gayet...
Evet. Şimdi şu tutkalı hafiften değiriyoruz.
Heh, tamam.
Sonra da ilgili yer tamam. Diğerini de onun yanına bırakıyoruz.
Bunu da koydum mu? Evet, kesinlikle yerleştirme kısmı çok daha keyifli.
Ben bu mozaiği sattığım zaman ben iki taş koymuştum, ücretimi verin demeyeceksiniz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum öğrettiğiniz için. Çarşının içinde o duyduğumuz sürekli tık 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 sesi var ya, o ritmik ve dinamik sesin peşine düştük. Sesler gittikçe de artıyor. İçeride çalışan kadın bakır ustaları var. Merhaba.
Merhaba.
Merak ettiğim çok fazla soru var. Elbette ki bu bakır işlemeciliği nasıl oluyor? Bunu merak ediyoruz. Kadın ustalarımızın hikayesini merak ediyorum çünkü bu alanda pek de alışık değiliz onları görmeye. Ama öncesinde izninizle ustam size sormak istiyorum. Çıraklık, kalfalık, ustalık kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Ben bu işi 40 yıldır yapıyorum. 11 yaşından beri de bu mesleği yapıyorum.
Peki bu ses size ne hissettiriyor? Bu zanaatı yapmak nasıl bir duygu bu kadar zamandır aynı şeyi yapmak aslında?
Ya bu mesleği seviyoruz.
Hı hı.
Aşkımız yani seviyoruz. Elimizden geldiği kadar bu mesleği ileriye taşımak istiyoruz.
Farklı işte ürünler görüyoruz. Kimi bir sahan, kimi cezve, kimi bir vazo.
Evet.
Ama asıl nereden başlıyor bu işlem?
Evet. Evet. Bize bakır fabrikasından örnek veriyorum. Böyle ham halinde bakır geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra tavlanıyor. Tavlama dediğimiz hani ateşte kızartıyoruz.
Hı.
Sonra torna bölümümüz var. Kalıplar halinde mesela bunu çaydanlık yapacağız bunun gibi.
Bu çaydanlık mı olacak?
Evet, çaydanlık olacak.
Öyle mi? Aa, hiç tahmin etmezdim. Peki nasıl olacak bu çaydanlık?
Evet. Mesela bunları kalıp halinde tornamız var.
<laughs> Hı hı.
Sıvama tekniğiyle bu hale geliyor. Tornada şekil verilir. Efendime söyleyelim. Sonra bize nakış bölümüne gelir.
Hı hı.
Nakış bölümünde de Osmanlı motifleri, Selçuk motifleri bunları yansıtmaya çalışıyoruz günümüzde. Bakır aynı zamanda en sağlıklı maden seçildi.
Hı hı.
Yani bu bilimsel olarak bakırın yemeği, çayı, kahvesi veya suyu veya ayranı fark etmez. Aynı zamanda da insana faydalıdır.
Bu nedenle zaten çok tercih ediliyor.
Tabii tabii, evet.
Yıllardır ve aslında bitmeyen bir meslek. Ama geleceği var mı işte?
Evet, aynen.
Bu bir soru işareti oluyor. Onu da siz anlatın bize.
İşte son zamanlarımızda mesela bayan eleman yetiştirdik ve bundan da gurur duyuyoruz. Evlerine katkıda bulunuyorsa ne mutlu bize.
Şimdi usta olmak için kaç yıl emek harcamak lazım? Siz tamam 11 yaşından beri buradasınız ama...
Evet. Şöyle bir şey, o yeteneğine göre değişiyor. Tabii sevmek lazım önce. En az ben 5 yıl diyorum.
Hemen sağ tarafıma dönmek istiyorum. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Siz de Salman Usta gibi küçük yaşta mı başladınız? Nasıl karar verdiniz bakır ustası olmaya?
Ben bu mesleğe başlayalı 10 yıl oldu.
Öyle mi?
Evet, ev hanımıydım.
Aa.
İlk başta evde bir şeyler yapıyordum, uğraşıyordum. Daha sonra bu kursu duyunca hemen yazıldım. Gaziantep'in bakır işi tescilli bir ürünü. Onun için de yani elimizden gelen gayreti herkese de tanıtmaya da çaba gösteriyoruz.
Peki nasıl hissettiriyor bu ses? Tık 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 sesi, hiç bitmeyen bu ses.
Ama biz o sesi hiç duymuyoruz. Yani o bize terapi gibi, müzik gibi geliyor bize.
Belki biraz sonra çırak olarak ben de sizin olduğunuz yere otururum. Tabii sizin hikayenizi de merak ediyorum ama hikayeye biraz ellerden, parmaklardan başlayalım mı? Parmaklarınızın için bantlıyorsunuz aslında.
Parmaklarımı işleme yaparken korumak amaçlı, deformasyon olmasın diye.
Peki siz kaç yaşında başladınız? Niçin bunu tercih ettiniz? İlginiz, merakınız var mıydı önceden?
Ben 9 yıl önce başladım.
Biliyor.
Egemenlik erkeklerindir derler bakır işinde. Ama hayır.
Halbuki çok ince işçilik var. Niçin bu kadar erkek egemen olmuş burası?
Artık bayanlar da yapıyor yani. Sadece erkekler değil. Bazı işlerde evet erkek gücü istiyor. Ama bazı işlerde bayanlar da yani bunu nasıl söyleyeyim, motifleri daha ince çıkartaraktan, daha milim milim, daha özen göstererekten o şekilde bizler de yapıyoruz.
Şimdi ben biraz heveslendim. Yani 5 yıl süren bir ustalık eğitiminin bir başlangıcı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama artık galiba denemek istiyorum.
Olur, olur. Neden olmasın?
Biraz yatır kalemini, vur vur vur.
Yatırdım.
Vur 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 vur. Hızlı, biraz daha hızlı, tamam.
Heh, oldu galiba, tamam.
Şimdi daha iyi oldu. Ay, kestim mi?
Kestim galiba.
İşte orada bak.
Evet, bana da yara bandı gerekecek. <laughs> Bakırcılar Çarşısı'nda Gaziantep'te öğrenecek, dinleyecek çok fazla şey var, deneyimleyecek çok fazla şey var. Ben bunları size tekrar emanet edeyim. Başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Teşekkürler. Çok sağ olun.